Müslüman, Müslümanı unuttu. Cenab-ı Allah hepimizi unuttu. Müslüman, Müslümanı unuttu. Cenab-ı Allah hepimizi unuttu. Dünya tarihinde görülmemiş bir şekilde bütün Müslümanlar kendi pisliğiyle ahirete intikal ediyor. Çok korkunç şeyler oluyor. Şimdi bir Müslüman bir Müslümana güvendiği zaman Cenab-ı Allah'ın çok hoşuna gider. Çünkü Hakk'a güvenmiş demektir. Ve Cenab-ı Allah'ın emriyle o, o insanlara dünyanın gücü yetmez. Dünyanın gücü yetmez. Çünkü yardımcıları Cenab-ı Allah'tır. Bir Müslüman bir Müslümana da güvendiğinde, o Müslüman o Müslümanı sattığında, sırtında vurduğunda kafirlerin çok hoşuna gider, münafıkların hoşuna gider, zalimlerin hoşuna gider, şeytan ilahinin hoşuna gider. Cenab-ı Allah'ın da çok zoruna gider. O kadar zoruna gider ki o ülkeyi, o şehri, o köyü, o bulunduğu belgeyi helak eder. Şimdi otuz yıl oldu. Her seferinde satıldık, sırtımızdan vurulduk, çok kâr ettiler, göbek attılar, çok akıllılar, şöyleler, böyleler. Düşünün, dünya genelinde cepheler teslim ediliyor, tek bir cephe kalıyor, o da bu ülke ve Türkiye. O esnada inziva bitiyor, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duasını alıyor. Bu ülkedeki kafirler, münafıklar, zalimler, ahir zamanda beklenen güneşin doğumunu engelleyemezsin, senin katliamını yapamasın diye duasını alıyor. Ve büyük bir savaş, büyük bir cenk başlıyor bu ülkede. Bütün insanlık adına. Ve insanlık dışı bir vahşet başlıyor. Hiçbir din mensubunun yapamayacağı her şey yapılıyor. Ve en son Alanya, son yer Alanya'ydı. Düşünün, dünya genelinde cepheler teslim ediliyor. Teslim edilmeyen cephe bu ülke ve Alanya'da devletin resmi kurumlarını hocalar, salavatlar, Kur'anlar eşliğinde rahmeti kesecekler. Yine çarpılırız korkusuyla mescidi kirletiyorlar ve Siirt Tillo'daki cübbemi sarığımı kaldırıp kaldırıp attılar. Mescidi kirlettiler. Şunları fırlatıp fırlatan, atan Müslümanlar mı? Ya bizim ülkü ocakları var, M H P'liler var, vatanseverler var, dünyayı kurtaran liderlerimiz var, şuyumuz var, buyumuz var. Sözle söylenen her şey yalan. Hakikat otuz yıldan sonra devletin resmi kurumlarını kullanıp Benim mescidimi de duvara astılar. Hiçbir iş yerine öncelikle mescidimi yapardım. Çünkü o mescit o iş yerinin kalbiydi. Her insan gibi ben de beşer günahkarım. Düşünün. Ve bilerek bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmeye kasteden kitleye herkes bizi satıp bunlara destek verdi. Nasıl? Sizden çaldıklarıyla sizi çağırıyorlar. Kuçu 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 kuçu. Kuçu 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 kuçu. Şucuların bucuların uşağı köpeği oldunuz. Kullarına kulluk yapan hakka kulluğunu yapamaz. Şimdi herkes bizi sattıysa, Cenab-ı Allah'ın çok çok zoruna giden hadiseleri yaptıysanız, Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelip gökyüzünden uçacaksınız. Çok ağır bela ve musibetlerle yok olmaya başlayacaksınız. Burada bile bakın burası parçalanan canlar. Mutlaka mutlaka birileri gelir dedim. Feryadı figan ettim. üç bin tane videonun içinde üç bin kişi değil üç kişi çıkmadı koskoca ülkede. Size şucu dediler, bucu dediler. İnsan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu, vatansever olduğunuzu unutturdular. Bugün hiçbir savaş tek başına kazanılmaz ha. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a sahabe-i kiram, ya Resulallah git, rahmet ganimet gelirse ortak olalım mı dediler. Ve Alanya'da zorlandığımı bilenler, şehitlerimizi sevdiğini söyleyenler. Orada bir çember içerisine aldığımı, aldıklarında bu vatanı ölümüne seviyoruz, Cenab-ı Allah'ı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ölümüne seviyoruz diye millete şov yapanlar bir an önce bu o bölgede öldürülsün de gelirimiz, randımız kesilmesin diyen tarikatlar, cemaatler, en korkuncu hakkını savunduğumuz insanlar. Batıdan doğuya gittim, arkamdan bir garip diye bir kedimiz vardı. Sadece o hayvan feryadı figan etti. Gitme dedi doğuya. Biz dedik vatansever kardeşlerim biz doğuya gidiyoruz. Bundan sonra bu zalimler ölmesek de yaşatmazlar. Doğuya gittik, manen yaralandım batıdan doğuya. Ondan önce çok korkunç şeyler yaptılar. Ve geri dönüşte yaralanınca aynı vahşi yaratıklar gibi bayrakları kırıyorlar, askeriye geliyor, beni öldürmeye çalışıyor, elimde bayrakla din düşmanı vatan haini diye katletmeye çalışıyor. Manen yaralı olduğumu biliyorlar. Allah rızası için yapılan mescidi kirletiyorlar ve sen bizim işimize nasıl karışırsın diyerekten Alanya'yı da darmadağın ettiler. Ney? Doğudaki Mehmetçik sizin canınız değil mi? O körpe kuzularını yine kurban edecektiniz. Ve niye ki izin vermedim? Bugün ben şehit olsam düşünüyorum neye diye şehit olacağım? Niye? Zalimlere karşı geliyorsun, hakkını savunduğun insanlar üç kuruşa seni satıyor. Burada bile aklımla oyun oynamaya çalışıyor. Düşünün, Allah sizin de aklınızla oyun oynayacak. Seyredin.
Yıllarca her şey var, hiçbir şey yok. Dünya tarihinde böyle bir vahşet görülmedi. Bugün savaşı kazansam bu ülkede otuz yıl oldu. Hristiyanların adına mı kazanacağım? Gayrimüslimlerin adına mı kazanacağım? Yahudilerin adına mı kazanacağım? Kafirlerin adına mı kazanacağım? Münafıkların adına mı kazanacağım? Ya sen ne diyorsun? Müslüman hiçbir zaman olmadı ki. Hiçbiri yanıma gelip de değerini muhafaza etmedi. Vaat verildiğinde üç kuruşa satıldık. Biz neyi terk ettiysek ona satıldık. Bugün bir de senaryo üstüne senaryo yazıyor. Allah'ın da bir senaryosu var. Ve Cenab-ı Allah o yazdığınız senaryoların bütününü başınıza geçirsin de seyredin. Ben hiçbir zaman bir savaş tek başına kazanılmaz. Bir ülkede bir savaşı tek başına kazanman demek, o ülkenin bütünün mürted olup helak olması demek. Ve o ülkenin bütünün yok olması demek. Ben çocukluğumdan beri kimseye eyvallah etmedim, kimseye el açmadım. Kim bana ne diyorsa zaten benim yaşantım belli. Bana deli diyorlar, ne Süleymancı itlerin üzerine üç kuruş atsaydın yolunu açardı diyen Süleymancı cemaatinin hocaları. Cemaatin kendisi. E peki oğlum o zalim itlere destek verirken mürted oluyorsun, dinden çıkıyorsun. Bilmiyor mu? Biliyorum. E diyor ben uzak durursam ambargo uygularlar. Gelirim kesilir, beni yaşatmazlar. Onlar benim gelir kaynağım cemaat. Peki cemaat nereden alıyor bu geliri? Öksüzlerin, yetimlerin haklarını size veriyor. Peki bu haklar ne? Şehitlerimizin kanı. Siz şehitlerimizin kanını gasp edin, Cenab-ı Allah'ın rahmetini bekleyin. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Zalimler, kafirler, münafıklar tarih boyunca bize hiçbir şey yapamadılar. Ve hiçbir zaman da yaklaşamadılar. Bizi mahveden, bizi yok eden, hakkını savunduğumuz insanlar sırtımızdan vurup yok ettiler. Gerçek bir Müslümana dünyanın gücü yetmez. Ama hakkını savunduğu insanlar onları yok etme hakkı var. Hazreti Ali'ye diyorlar ya falan adam seni öldürmeye geliyor, biraz tefekkür. O beni öldüremez diyor. Niye? E diyor ben ona iyilik yapmadım ki. Çünkü onun hakkını savunmadım ki diyor. Ve bir saat önce sadaka verdiği mecusi onu katlediyor. Peki biz bu ülke için neyimiz varsa verdiysek, bu milletin haklarını otuz yıl boyunca savunduysak, bu millet sürekli bizi sırtımızdan vurduysa, bin dokuz yüz doksan üçte sırrı gizlediklerine başka bir ülkeye gitmek zorunda kaldım. Yani gitmek zorundayım. Bu ülkedeki masumlar, bu kafirler, münafıklar yok etmesin diye ölümüne direnirken, hakkını savunduğumuz, mazlum diye hakkını savunduğumuz insanlar dünyanın en zalim insanları çıktı.
Adamı evlendiriyorsun, benim arkadaşıma nasıl böyle der diye iki bin sekizde, iki bin on dokuzda hastalandığını biliyor. Senin paranla senin ça- kendi çakallarını seni vahşice parçalayıp katletmek istiyor. Hiçbir savaş tek başına kazanılmaz. Bir kişinin bir savaşı kazanması demek o ülkenin bütününün yenilgisi demek.